Black Hat SEO, organik olmayan, etik olmayan çalışmaların geneline verilen addır. Genellikle algoritmalar ve web sitesi açıklarını kullanarak yapılan manipülasyon biçimidir aslında. Birçok Black Hat SEO tekniği bulunuyor. Ancak sektördeki tabirle hacklink dediğimiz çalışmalar da bu kapsamın içerisine girmektedir. Örneğin web site sahibinin izni olmadan hack yöntemiyle otoriter bir internet sitesine kendi sitesinin linkini ekleme aslında bir hacklink yöntemidir. Bu da Black Hat SEO'ya girer. Ve bu sayede de arama motorlarında kısa sürede pozisyon sağlayabilir. Ancak uzun vadede kalıcı ve faydalı bir işlem olmadığı için kesinlikle Black Hat teknikleri önermemekteyiz. Her zaman güncel algoritmalar çerçevesinde çalışmalar yapıp planlanarak web site üzerinde uygulanmalıdır.